Herkese merhabalar. Kanalıma, bahçeme hoş geldiniz. Sevgili sukulent ve çiçek severler. Evet, kaktüs bahçesini burası yapmaya karar verdim. Yani her taraf kaktüs olur mu bilmiyorum ama en azından elimde dikmem gereken kaktüsleri yavaş yavaş buraya dikeceğim. Şimdi ne var elimde? Elimde de çok bir şey yok ama bir yerden başlamam gerekiyor. Onun için buradan başlayalım dedik. Şimdi önce bu Crassula tetragona'yı budamam lazım. Bu çok böyle kocaman kocaman oldu. Yani kocaman kendi güzel olabilir ama ben böyle biraz daha alçak, yaprakları daha aşağıda yoğun yoğun. Yani seviyorum. Bunun biraz budanması lazım. Şimdi elimde bir tane şöyle bir kaktüsümüz var. Bunlar iki tane aslında. Kaktüs değil ama bunu da başka yerlere dikeceğiz. Şimdi evet, bunu bir yerde böyle yatık kırık olarak buldum. Diğer kısmı daha içeride duruyor. O daha uzun köklü. Yani böyle yatay dururken ups, şöyle bir şey yapalım. Köklenmiş. Yani aşağıdan kökleri görünüyor gördüğünüz gibi. Ama ben şu kökünü şey yapıp bunu dikmeye çalışacağım. Evet, bunun da bu da yine böyle kopmuş bir yerde. Toprağa koymuştum ben bunu. Buradan kökleri patlayacak. Şuradan fışkıracak görülüyor. Şimdi ben ne diyorum? Yani epeydir burası böyle kötü kötü görünüyor. Şurayı bir türlü toparlayamadım. Burası sökülecek. Evet. Şimdi ben burada bir bu, evet, krasulalarımızı bir alalım buradan. Bunlar da iyi köklenmiş aslında. Bunları başka yerde kullanabiliriz. Burada bir tane krasula kolumumuz var. Aman Allah'ım, o nasıl bir... Tabii ki her zamanki gibi kübanhanemiz her taraflardan coşmuş ama wow, bu kadar kök olabilir mi ya? Kırıldı tabii ki.
Şimdi evet, bir küçük kol daha kırıldı. Allah Allah, bu nasıl bir şey ya böyle? Şu animi zaten buradan alacağım. İlginçtir ki aşağıda kalan, ben de diyorum niye büyümüyor, niye büyümüyor. Burası zaten kurumuş. Şuradaki kökler onu havada tutuyor. Yani ben bunu şuradan kesmem lazım. Şu köklerle tekrar, bu bir de dinner plate anim. Yani böyle büyük olandan böyle stres olunca etrafları pembe pembe oluyor. Ama bir senedir, 1,5 senedir belki burada büyümedi, kökü çürümüş. Onun kökü çürümüş ama bunun kökü çok kuvvetli. Yani nereye geliyor da kuvvetli bilemedim. Evet, çıkarmış olduk. Yani o kadar da değilmiş. Niye bu kadar zor oldu bilmiyorum. Şu senesiolarımız alsın zaten. Bunlar burayı doldursun diye koymuştum ilk dikerken ama o bile dolduramamış. Evet, ben yine buraya bir çöp getirmem lazım. Burada suyumuz buradan geliyor. Kaktüs dikeceğim için çok suya ihtiyaç hissetmeyebilirim. Yani arada bir azıcık su olsa yeter kaktüslere. Onun için sulama derdim değil. Şimdi aslında buraya ben üçlü dikmek istiyorum ama evet. Şuraya da bir tane.
Evet. Şimdi bir tane de bundan, aynısından diye tahmin ediyorum. Onu da komşudan almıştım. Şurada bir tane var. Oraya bir bakalım. Ben onu oradan sökmeyi düşünüyorum ama bunları böyle üçlüce dikebilmek güzel olur bence. Diğeri burada. Sukulentlerin arasında, yani hiç büyüdü mü bunu bilmiyorum yani o kadar. İlk sene galiba hiç büyümüyor kaktüsler, onu anladım. Yani diktikten sonra ilk sene öyle kökleriyle ya da kök güçlendirmeye çalışıyorlar. Yani üstte hiç büyümüyor. Yani mesela şu kaktüsü dikeli ben bahçeyi yaptığım ilk zamanda diktim bu ikisini. Zaten bu kadardı. Büyük kaktüslerden birisinin parçası. Ama iki değişik büyük kaktüs var. Birisi yeşil, birisi mavi. Bu mavi olanın parçası hiç daha büyümedi. Evet, bu aşağıdaki de Mammillaria. Bu da burada görünmüyor. Onun için ben bunu buradan sökmeyi deneyeceğim. Nasıl sökülür bilemiyorum burayı bozmadan ama şu çam kozalağını şuradan bir alalım. Birazcık dibini yoklamak istiyorum. Şöyle nasıl? Evet. Herhalde benim buraya kürekle gelmem lazım. Bunu sökeceğiz oradan. Bir tanesi o olacak. Yani kaktüslerin kaktüs bahçesine giden aslında şundan da dikmek istiyorum. Yani bu etrafından bir sürü yavru verdi. Mesela şu içeriden yavru geliyor ama mümkün değil, büyüyemez. Ta içeride. Çünkü o kadar sıkışık ki. Benim şunu ayırmam lazım. Ama nasıl ayrılır hiçbir fikrim yok. Evet. Şöyle birazcık dibini açsak. Öyle bir yere dikmişim ki. Evet. Vallahi deneyebilirim. Deneyelim. Onu deneyelim. Buraya bir de Mammillaria'yı sökmeyi deneyelim. Buraya getirelim onları. Şurada da evet, bu Senecio gidecek. Bu Dudleya aslında çok kocaman oluyordu. İşte bunu da buradan söküp başka bir yere, yani bunu daha çok su gören bir yere dikmem lazım. Oradan gidecek. Şu Senecio, ay maşallah köke bak Senesio'nun. O da gitsin oradan. Heh. Buraya Yani aslında isteğim Milii burada büyüsün, öbek oluşsun ama bu Milii de böyle güzel olmayacak. Yani üste doğru büyüyüp gidiyor. Ben aşağısından daha çok büyüsün istiyorum. Şunu şuradan keseceğim. <laughs> Bakar mısınız nasıl şırıl şırıl akıyor. Evet. Şunu alalım. Bunu ayrı yerde köklendirelim ya da olduğu gibi dibine de dikebiliriz şöyle. Burada birazcık kalabalık lazım. Şuraya. Bu ne? Bir salyangoz kabuğu. Şuraya aslında Mammillaria'yı dikebiliriz. Buraya onu dikince ben aslında bu Crassula undulata buradan gitse diye de düşünüyorum. Evet, şimdi bir sökmem gerekenleri bir sökmeye bir çalışayım, bakayım nasıl olacak. Evet, iki taneyi oraya diktim. Mammillaria'yı da buraya getirdim. Evet. Kameraya çektim zannediyordum ama çekmemişim. Tetragona'yı budadık. Bu da budanan dallarımız. Bayağı söktüklerimiz de oldu. Dibinden kestikten sonra buralarından çok kolay koptu. Demek ki kökler zayıflamış. Şimdi o zaman şöyle bir şey yapacağım. Bunun dibini birazcık kazıyım istiyorum ama hala kökler var. Buralara nasıl bir şey dikilir bilmiyorum. Buranın etrafına bir tane çember girilmiş. Bu eski ev sahibinden kalma bir sukulent. Burada ben toprak ne kadar eşeleyebilirsem oralara dikeceğim. Şunu da koparalım madem. Buradaki suyu bulmam lazım. Sulama sistemi bir tane görmüştüm. Heh, burada.
Bu kadar bir yuvarlak bu. Taşların toprakla karışmasını istemiyorum. Nerede bunun yuvarlağın ucu açılmış. Evet. Şimdi o zaman kestiğimiz türleri de buraya dikeceğiz. Ama nasıl dikeceğiz? Kök girmesi lazım. Şimdi ben burada eğer bunları birkaç tanesini ayakta durdurabilirsem zaten şöyle çekeyim. Evet. Küçülterek dikmek istiyorum. Çok uzun uzun dikmek istemiyorum. Şöyle. Ayakta durdurup dibine birazcık toprak gömdük mü zaten problem değil. Şöyle buranın yeşil görünmesini istiyorum. Burada zaten aslında bunu tamamen bu kadar olabileceğini düşünmemiştim. Tamamen mi söksem acaba diye düşündüm şimdi. Yani evet, bunu da böyle keselim. Şunu şöyle kıralım. Bunu tekrar dikelim şuraya. Diplerinin bu kadar kolay söküleceğini düşünmemiştim. O yüzden ben tekrar buraya dikerim diye düşünüyorum. Hep böyle tamamen söküp atarım diye düşünmemiştim. Bakalım öbür taraftan bakacağım. Nasıl görünüyor? İyi, fena değil. Şöyle yapalım. Güllere çarptık. Şunu da keseyim. Bu kadar yeter bence.
Dibinde de sulaması var. Tamam. Bu kökünü tamamen buradan alabiliriz. Evet, bayağı bir buradan sökülecek, pardon, temizlenecek şeyler çıktı.
Ben kayboldum.
Evet, şurada da bir değişiklik yapıp şimdi şu taşı çok güzel yerleşmiş buraya ama buraya dikmem gereken bir şeyim var. Bunun için yer bulamadım çünkü. Şimdi adını unuttum. Bu güzel bir yerde olursa çok güzel çiçek açacak. Yani ateş çubuğuna benziyor ama ateş çubuğundan değişik. Gölgede bir tane var. Gölgedeki çiçek açmıyor. Benim bunu güneşli bir yere dikmem lazım. Dolayısıyla bunu buradan çıkaracağım. Şuradan birkaç köklenmiş olanını alıp buraya dikeceğim. Yani hepsi aslında köklenmiş ama niye böyle solgun solgunlar? Demek ki yeterince sulamamışız. Bir kısmını ayırayım. Belki başka bir yere de dikmek ister miyim? Bilemiyorum. Bunu hafif diktikten sonra zaten hemen bir budayacağım. Tamam. Sulayıp bunu da alalım buradan. Taşı şöyle koyalım. Heh. Gibi olsun. Taşı gömmezsek güzel görünüyor. Heh. Bir tanesi döktü mü? Tamam. En azından
Anne.
We are gonna go.
Yes, we are.
I want to do three stories.
Şimdi birazcık bu milyayın üstüne gidiyor gibi oldu. Ben bunu şöyle hafif budayacağım ama önce bir kendine gelsin, burayı bir benimsesin. Bir tane de şuraya dikecek bir şey bulmam lazım. Aslında mini kaktüslerden çok güzel olur. Top kaktüs harika olur ama top kaktüs şimdilik yani elimizde sadece 3 tane var. Onların da yerleri belirli. Onları oradan kaldırmayacağım. Buraya dikmek için bir şey bulayım ben. İnşallah şu
We're just gonna have to find our way home.
alolarımız da birazcık büyür burada. Aslında küçük kalmasını da istemiyorum. Neyse.
But I have no heart.
Bugünlük bu kadar. Yeter inşallah.
Three.
Ya hazır buradayken bir de şu işimi yapayım. Çok burada dağınıklık oldu. Evet. Afra. Variegated aframız çok büyük oldu burada. Şimdi toparlayacağım bakalım. Evet, bunu birazcık budamamız lazım. Yukarıya doğru çok çıkmasınlar istiyorum. Artık variegated afra dikecek yerimiz de kalmadı. Buradan bayağı bir kesip kesip diktik. Evet, şu bir de bu saksının içine bir alo oturtmak lazım galiba. Bir renk lazım oraya. Yeşil yeşil nereye kadar? İnşallah onu da yapacağız. Aslında şuraya da alo olabilir. Ha, illa kaktüs olmasına gerek yok. Değil mi? Şu boşluğa bir öbek alo hiç fena olmaz.
Bilmiyorum, burada bu kaktüslerin etrafını başka şeylerle doldurmak lazım mı? Gerçi üçüncüyü dikeceğiz oraya. Başka da bir şey dikmesem güzel olur diye düşünüyorum. Evet. Bugünlük burada bırakalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Tavsiyeleriniz olursa sevinirim. Hoşça kalın. Evet, kapattıktan sonra elimdeki şu kaktüsün güzel olduğunu düşündüm. Bu Mexican Post diyorlar buna. Dikmiştim. Köklenmesini bekliyorum. Şimdi köklenip köklenmediğini görmek istiyorum. Evet, elhamdülillah köklenmiş. Bence yani bu normalde çok büyüyen bir kaktüs. Benim dev kaktüs ağacı gibi olacak ama uzun uzun büyüyor. Kol atmadan dipten böyle vererek yukarı yukarı İnşallah şurada büyüsün. Ne kadar hızlı büyüyecek ben de bilemiyorum. Ama çok sevdiğim, istediğim bir kaktüs. Bence burası onun güzel yeri oldu. Evet. Şuradan birazcık yapalım. En azından bu işi tamamlamış olduk. Evet, kaktüs bahçesi yavaş yavaş şekil alıyor. Biraz yukarı şey yapmışım ama buraya dikmiş olduk. İnşallah şuraya da diğerini dikince birkaç gün sonra bir bakacağız bakalım neler ekleyebiliriz diye. Hoşça kalın.